2000 motorlu taşıtlardan satış danışmanı Hasan ben. Bugün Egea Cross hibrit aracımızla beraber tamir kitinin ne kadar pratik olduğunu anlatacağım size. Cross araçlarımızda yedek lastiğimiz bulunmamaktadır. Onun yerine şöyle küçük bir tamir kitimiz bulunmaktadır. Tamir kitimizin içerisinde hemen şöyle gösteriyorum size. Bir tane küçük solüsyonumuz mevcut. Hemen şöyle diğer parçada bir adet kompresörümüz mevcut. Lastiğimizin havası düştüğü zaman veyahut da herhangi bir şekilde patladığı zaman yapmamız gereken tek şey şuradaki görmüş olduğunuz fişi çıkarıp 12 volt çakmaklık girişine takmak ve diğer taraftan da hemen şu tarafta görmüş olduğunuz ucu lastiğimizin sibobuna takıp buradaki görmüş olduğunuz on off tuşuna basıp lastiğimizin şişmesini beklemek. Çok pratik bir cihaz. 2-3 dakika gibi kısa bir sürede lastiğimizin havasını şişiriyor. Eğer lastiğimizde bir delik varsa bu solüsyonu şu şekilde buraya takıyoruz ve bunun içerisindeki solüsyonun lastik içerisine püskürterek deliği tıkamasını ve lastiğin şişmesini sağlıyoruz. Ve bu şekilde hiçbir şekilde lastiğe kriko vurup bijonlarını söküp lastiği değiştirmek gibi bir işlem yapmamış oluyoruz. Bu cihazımız çok kullanışlı ve pratiktir. Videolarımızın devamını izlemek için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook ve TikTok'tan bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.